Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda mar üç A I projesinin de işlemler yaparak nasıl ücretsiz token kazanabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Burada Epoch bir on bir otuz bir Aralık arasında devam edecek. E, bu videoyu da son dört beş gün kala yayınlıyor olacağım. Bu proje on yedi yani on üç on dört gün sonra Gate nokta io borsasında bir startup olacak ve burada katılanlara verilecek. Sonrasında da muhtemelen birkaç gün içinde belki de aynı gün listeleme gelir. Burada ücretsiz token kazanmak için ilk olarak bu mar üç projesine kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt olmak için de davet kodları olması gerekiyor. Ben yani bu önceki projeler gibi geliyor. Buradan benim birkaç tane davet kodum var. Bunları paylaşıyorum. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Ben bu projeye Twitter hesabımla bağlandım. Zaten Twitter hesabının bağlanması zorunlu. Burada ben kullanmadığım bir projenin Twitter hesabıyla bağlandım. Şimdi buradan airdrop sekmesine geldiğimde burada beş yüz bin dolarlık token dağıtacaklarını görürüz. Burada Twitter'daki görevler var. Örnek olarak like, R T ve cevap görevleri var. Bunları tamamlayarak puan kazanabiliyorsunuz. Ek olarak burada key alarak, yani burada show more sekmesine tıklayıp e, şuraya geldiğimizde otuz bin M P, M üç P kazanabiliyoruz. Şuradan show more kısmına gelip e, ben şuradan son kısmına gelip örneğin şuna şunu tıklıyorum. Buradan da buy butonuna bastığımda şuraya bir tane yazdığımda cüzdanımda bakiye yok muhtemelen. Ondan hata verecek. Yani bir beş, beş tane, dört beş tane aldım. Şuradan profil sekmesine geldiğimde de holding kısmına geldiğimde iki, dört, altı tane bu key aldığımı görüyoruz. Yani buradan ucuz olanları aldım. Her key başına da otuz bin M üç P veriyor. Bunlar hangi oranda token'a çevrilecek, çevrilecek mi emin değilim ama buradaki Twitter görevlerini yaparak kullanmadığınız bir Twitter hesabıyla like, R T atıp yorum attığınızda puan kazanıyorsunuz. Statistics sekmesine geldiğimizde yüz doksan bir K puan kazandığımı görüyorum. Burada ki puanların e, görünmesi, yani burada güncelleme yirmi otuz dakika e, sürebiliyor. Bu etkinlik otuz bir Aralık'ta sona erecek. E, Burada birçok kullanıcının katıldığını görüyoruz. Yani üç bin dokuz yüz kişi falan burada. En kolay puan kazanma dediğim gibi buradan key almak. Buraya key almak için de deposit sekmesine tıklıyoruz. Deposit from other wallet deyip buradaki adresinizi kopyalayıp bu cüzdanınıza token gönderebilirsiniz. Token dediğim B N B gönderebilirsiniz. B N B'lerle de buradan key alarak puan kazanabilirsiniz. Dilerseniz herhangi bir alım yapmadan sadece X Twitter görevlerini yaparak da puan kazanabilirsiniz. Ben bunu birkaç gün e, farmlamayı deniyorum. Dediğim gibi hiçbir e, garantisi yok. E, bu gate nokta io borsasında listeleneceğinden dolayı, bir de bu şekilde e, bir ödül havuzu olduğundan dolayı değerli olabileceğini düşünüyorum. Burada A I chatbot e, sekmesi var. Burada da e, kazandığınız puanlar ile işlemler yapabiliyorsunuz. Örneğin image e, generate diyoruz. Buraya örnek olarak Türkiye diyorum. E, şu şekilde çıkıyor. Buradan generate butonuna basıp e, şuraya yazıyorum. Generate butonuna bastığımda bana bir image oluşturacak. Burada kazandığınız puanlardan bir kısmını alıyor ama bu işlemleri yapmak da e, değerli olabilir. Örnek olarak şuradan mint diyorum şuna. E, mint şöyle diyelim mesela. Minting diyorum. Muhtemelen cüzdanımda baki olacak. Baki olduktan sonra bunu da yapmayı denenebilir. Dediğim gibi burada airdrop sekmesi altındaki görevleri yapabilirsiniz. Dilerseniz projeyi araştırıp içinize sinerse ondan sonra da işlem yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben kullanmadığım, yani ek Twitter hesabımla işlem yapıyorum ve bu projeden biraz puan kazan puan yapmayı hedefliyorum. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.